Evet, selam arkadaşlar. Bugün buraya geldik çalışmaya. Beni buraya getirdiler çalışmaya. Burada biraz çalıştık. Tekrar devam edeceğiz. Yerdeki aynı bu tel örgüler gibi onları söktük. Mesela bunu size göstereyim, bakın. Bu bir alet, elektrik veriyor. Bu etrafında dolanmış olan şeyleri elektrik veriyor. Domuzlar momuzlar yaklaşmıyor. Yani at dokunmuyor, domuz dokunmuyor. Bak orada üzerinde yazıyor. Üzerinde yazıyor, bakın üzerinde yazıyor. Domuz, at, ondan sonra tilki, inekler. Yani bu ağaca dokunamıyorlar. İçindeki ağaca dokunamıyorlar. Böyle bir şey yapmışlar. Şurada da güneş enerjisi sistemi koymuşlar. Çok güzel bir yer. Şurada da güneş enerjisi sistemi var. O da herhalde oradaki şeylere bağlı, elektrik veriyor. Ki kimse girmesin, domuz falan girmesin. Biz de geldik, biraz buraları düzelttik. Mesela böyle bir arkamda, arka tarafımda, yani bu arka planda şey var. Ne söylesem. Tel örgüler var yani bunun gibi. Tel örgüleri söktük ve bu betonları söktük. Yerdeki şeyleri kazdık. Bazı ağaçların köklerini söktük, çıkarttık. İşte geldik burada çalışmaya. Güzel bir yer. Biliyor musunuz buraya kaça satın almış? Buranın sahibi 10.000 İsviçre frangına bu bölgeyi satın almış. 10.000 İsviçre frangına almış. Güzel. 10.000 İsviçre frangı da güzel. Vallahi böyle bir yeri satın almak 10.000 İsviçre frangına ben biraz şaşırdım ama adam almış işte. İşte biraz sonra bu evin içine gireceğiz. Evin içinde bazı odunlar var. Odunları sökeceğiz. Odunları çıkartacağız dışarı. Biraz zor ama ne yapalım, yapmamız gerekiyormuş. Yapacağız. Güzel bir ev aslında. Bu ev güzel düzenlenirse çok güzel şey olur. Yazlık ev olur. Yatmak için, ondan sonra yani mangal yapmak için gelirsin buraya. Çocukların varsa çocuklarınla oynarsın. Güzel bir şey. Gerçekten güzel. Sevdim. İşte böyle. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel büyük bir yer. Arkada su tankları var. Yukarıdan çatıdan su geliyor herhalde içeri, evet. Yukarıdan çatıdan su geliyor içeri. Sonra bu suyu ne yapıyorlar bilmiyorum. Odunlar var. İşte biraz sonra bu evin içine gireceğiz. Temizleyeceğiz. İçindeki bütün şeyleri alacağız. Bakalım nasıl olacak. İşte buradayız bugün. Ayaklarımız mahvoldu. Pantolonum, ayaklarım hep çamur içinde kaldı. İşte çalışıyoruz, ne yapalım. Eve böyle gidersek yandık. Heh. Dışarıda çalışan işçi böyle.
İşte adamlar domuzlar girmesin diye, yani tilkiler de domuzlar girmesin diye elektrikli tel çekmişler yani. O demin gösterdiğim alet elektrik veriyor bunlara. Domuzlar girmiyor içeri. Şurada bir ağaç devrilenmiş. Gerçekten acayip. Oo. Oradan mı devrilenmiş? Oradan devrilenmiş herhalde. Demek çok rüzgar esti falan. Kaldırdığı gibi götürdü. İşte bu. Biraz arka tarafımda işte biraz ileride İtalya var. Yani İtalya'ya sınır burası biraz. Ondan işte burada çalışıyoruz işte. Arkadaşın jipiyle geldik. Arkadaş orada. Jipini göstereyim size. 4x4 jip. 4x4 jiple geldik. Evet. Sallana sallana geldik jiple. Çünkü yollar şey ya, normal araba gelemiyor. Bu 4x4 ile geldik. Güzel. Gerçekten biraz da size o tarafta şey göstereyim. Yaptığımız şeyi. Bir ağaç kökü var. Onu uğraştık uğraştık. En sonunda ben ellerimle girdim, çektim, çıkarttım. <coughs> Evet. Aslında böyle bir yerim olsa gelirdim. Piknik yapardım. Gezerdim, eğlenirdim ailemle. Ama işte adam gerçekten iyi iş yapmış. 10 bin liraya almış. Bir de avukatlık parası dersen. Gerçekten iyi. 10 bin frank bu yer. İnanmak zor. Çünkü böyle yerleri Lugano'da almak <laughs> 10 bin fazla. Evet. Biraz yaptığımız işi çekeyim biraz sonra. Hadi görüşmek üzere. Evet. Burada biraz önce biz temizledik. Bu tel örgüleri işte çıkarttık. Burası da ağaçlar vardı, kestik. Kazdık kazmayla, kürekle. İşte. Evet. Evet, burayı da kazdık. Bakın küreklerle falan kazdık. Burada bir kök vardı. Bu kök bizi çok uğraştırdı. Ağaç kökü. Çok uğraştırdı. İşte bu kök. Bunu sonra elimle bir girdim içine. Elimle bir girdim, çektim, çıkarttım dışarı. Güzel. Burada duvarcı ustası var. Duvar ustalığı yapıyor. Adam duvar örüyor. Kolay değil. Kolay bir iş değil. Bu da duvarcılık. Adam duvar örüyor. <laughs> Benim kanalımı şu an seyrediyorlar arkadaşlar da gidiyorlar. <laughs> Evet. Burayı göstermek istedim. Arkadaşın arabasını göstereyim size istersen.
Sì, che sei stato, non c'era ancora.
<laughs>
Vai.
Sì, sì, sì.
Hai fatto un filmato con la BMW.
Sì, sì.
Facendo credere che è tua, eh.
<laughs> Jeep burası. <laughs> Gördüğünüz gibi bu Jeep. Çok güzel. 120 km hız yapıyormuş. 4x4. Güzel bir Jeep ya. Aslında bizim köylerde gider bu Jeep. Karadeniz'de falan. Erzincan tarafında bu Jeepler çok güzel gider. Güzel bir Jeep. Aa. Güzel, güzel, güzel. 4x4. Amy, sto facendo pubblicità del tuo Jeep. Se qualcuno vuole comprare.
10.000.
<laughs> Wow, güzel Jeep. Okey, videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Biraz sonra işbaşı yapacağız. Yemeğimiz yani ekmek arası, ekmek arabasını falan, ekmeklerimizi yedik falan. İşte burayı bu kadar işte.
O 10.000, non di meno.
<laughs> Tamam. Hadi görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beni takibe devam edin. Burası da böyle bir yer. İşte. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Faccio filmatini ragazzi ancora. Vai piano, eh. <laughs> Mamma mia. Che strada.
Per forza, qua veloce.
Sono poi. Grande Emi.
Cos'è che è caduto, Baris?
Niente, la tua borsa. La tua borsa, la mio.
Perché gli piace farsi compagnia.
<laughs> Mamma mia.
No, tira quel pezzo brutto.
Dai, Suzuki!
Boş
Vai!
Il bucio? No,
No, la mia è più con la röda.
E con la röda c'ho il cammino.
Ce la fa passare di mezzo.
Il trattore, ma che l'ha portato il trattore?
Ma già quest'està, anch'io ho quel trattore lì. Ma l'è vecchio, quel lì, cazzo.
Sì, altro che vecchio.
Oddio, sarà cos'è, anni 70, penso. Quando i han comprà quel lì, ora fes.
Sì.
Però è forte.
Boris, spengi quel telefono!
Eh sì. Ah.
Cazzo, giù lì l'ho mai visto però quel pradon che gh'è.
Che si gira sciura
con... Gh'è anche il nome.
Sì?
Era mandata la carta dalla Norgau.
Dalla Norgau.
La carta dalla Norgau, che è mica che...
Sì, quella
Insomma, era sua mamma che te...
E cioè, mio fratello, cioè, lui sta che aveva il can, ma no, domando mia che faccia la gh'è.
<laughs>
Ma come fa? Boris. Ah, ciò, sto filmando, cazzo.
Eh sì, eh. Così siamo famosi.
Basta, Boris!
Su YouTube.
Ma che se mi metti su YouTube ti denuncio, eh.
Ma no!
Ti denuncio.
Ma no!
Certo.
Dai!
Ti denuncio. Comincia a chiamare l'avvocato.
Che Madonna mia.
Ecco spento.
Eh no, chi devi mettere
Per forza. Come era tornando in dritto.
Ok.
Cioè, chi è che mi sarà? Ah no, se sarà da parte. Se devo dire chi è che mi sarà spento.
Rescue militare, come si chiama?
Willys.
No.
Sü lì a Roncapian,
Cazzo, come si chiamava quello lì?
Ah, Ma Pinzgauer.
4x4. Pinzgauer,
Cioè, finite, ferma nessuno.
<laughs>
Cioè, Pinzgauer, cazzo, però veramente un mezzo.
Cazzo, che cassetto. Ciao mare! Casadei!
Direttamente dagli anni 80, cazzo.
La Montanara, Dio cane. Questo
Ah, sì, è vero, con Dio Baris, quella.
Baris.
Cos'è?
Quella.
La canzone Montanara?
Filmalo!
Sì, sì.
Filmalo.
Ecco, canzone Montanara. Bella! Vedi, anche la tua macchina ce l'ha.
Ma cago, che si Pien de che cassetta.
Chi è che ascoltava? Ma chi è che ascoltava?
Prima funziona mo, sei inculato.
E chi lo sa, sarà 30 anni o 35 che vegn più ascoltà.
Mamma mia. Sono diventato come <laughs> Salsa.
Come Salsa.
Se c'era donna incinta dentro la macchina, penso che partoriva. <laughs> Era già partorita. Ecco, gattino. Gattino che scappa.
Ah, da bon, l'è stess dal mè, gris.
E poi ridotto.
Ma so
Tac. Ma te proprio macro la frizione. Cazzo, da meccanico, però.
Fa una fatica della Madonna perché la stacca in alto.
Da meccanico, eh?
No, ma da bon la stacca l'ultim centimetro.
Yine buraya çalışmaya geldik. Burada benim patronun arabası. Çok güzel bir tane Toyota. Süper bir araba. Çok güzel gidiyor. 4x4. Patronun arabası. Evet, Nick, grazie. Una bella macchina. Evet. Evet, buraya yine çalışmaya geldik. Çalıştık işte. İşimizi gördük. İşte.
Bizim patronun yeri burası. Gördüğünüz gibi burada geyikler girmesin diye, domuzlar girmesin diye araç koymuşlar. Elektrikli falan filan. Güzel bir şey. Evet. Bugün sabah geldik, burada çalıştık. Şu evin içindeki şeyleri yaptık. Odunları çıkarttık, alta koyduk. Bazı atılacak çöpleri çöpe attık. Güzeldi, güzel bir gün oldu. Yoruldum ama ne yapalım. Evet. Çok güzel bir yer. Şu ev. Ta 1975'te yapılmış. 1975'te yapılmış bu ev. Evet. Şöyle küçülteyim. 1975'te yapılmış. Bakın burada yazıyor. 1975'te yapılmış. 1975 yılında yapılmış. Tam benim yaşımda. 46 yaşında. Bu ev. İçini temizledik. Güzelce ne? Bütün odunları alta koyduk. Bu ağır ağır odunları. Bu ağır ağır odunları ben de koydum. Yardım ettim. Bütün hep altına teker teker koyduk. Ağır eşyalar. Evet. Patronun bahçesi. Arrivo. Evet. Şu aşağıda hızlı gideyim göstereyim. Şu aşağıda şey var. Otoban var. Mendrisio var. Evet. Mendrisio şehri. Şu aşağısı. Evet. Gidelim. Beni çağırdılar. Arrivo. Evet. Şu bidonları görüyorsunuz. Tekrar göstereyim size. Evet. Güzel. Hadi videomu burada bitiriyorum. Çünkü çağırıyorlar. Odunları alta koyduk. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, benim patronun arabası. Çok güzel bir araba. İçine bakın. Süper güzel bir araba. Evet. Start stop var. Güzel bir araba. Tam aileyle Türkiye'ye gidilecek bir araba olabilir. Wow. Süper bir araba. Beğendim. 4x4. Wow. Güzel bir araba. Gerçekten güzel bir araba. Böyle bir arabam olmasını isterdim. Türkiye'ye gitmek için. Toyota. Süper. Evet. Patronlar görünmesin. Kimse görünmesin. Şimdi eşyaları yükledik. Çalıştık bugün. Arkasında remork takılı. Şöyle arabasını göstereyim. Evet. Güzel bir araba. Gerçekten güzel bir araba. Arkasına da bakın. Güzel bir araba. Gerçekten süper.
Evet, burada bagajı var. İçinde eşyaları, gereçleri falan var. Güzel, gerçekten güzel. Evet. Şuradan da göstereyim. Evet. İçini gördüğünüz gibi. Evet, böyle gösterebiliyorum çünkü. Okey. Okey. Okey, hadi sonra hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar.